Arkadaşlar bugün PKXD ile arkadaşlar eski karakterimle bir gün geçireceğim arkadaşlar. Eski karakterim böyleydi. Şu şekilde Luluca paketim vardı hatta. Ama gözlüğünü ya da bayağı bir eşyasını takmıyordum. Arkadaşlar. Böyle videomuz o kadar yani işi olacak ki uzun olacak ki bitmeyecek arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Ben yanlışlıkla bu arada bu oyuna girmişim arkadaşlar. Hadi çıkalım. Çıktım ama tamam, Yumoş da yanımda, eski köpeğim arkadaşlar benim. Ben bu Yumoş'u çok seviyorum. Benim en sevdiğim hayvanım olabilir PKX'de. Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Onlara bir bakalım yani neler geldi diye. Aa, bu arkadaşlar ben şu pofuduk şu ayıyı çok beğendim. Bakın şu. Elimde de gösteremiyorum şu an. Böyle işte arkadaşlar. Şuna bakın, hemen ziyaret et diyor. Şurada böyle işte. Çok pahalı ama şu arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada eskiden ben bunu hep takardım. Ben bu yani dansı çok severdim. Arkadaşlar ya. <laughs> Bu dansı çok severim ben arkadaşlar. Bu şekilde. Yani arkadaşlar eskiden hiç pet takası yapmazdım. Çünkü hiç değerli olduğunu bilmezdim. Yeni başladığımda da arkadaşlar bana böyle bir tane ada geldi. Sadece ada ama. Bilmiyorum artık yani eski günler. Benim eski günler hatta şey var. Arya takas bilmem ne hesabım var arkadaşlar. Bunlar falan hiç açmazdım zaten. Eskiden bunlar vardı yani. Arkadaşlar eskiden böyle oyunlar falan yoktu. Bu da yok. Bu bende var mıydı arkadaşlar? Hiç hatırlamıyorum. Şu dans bir de şey. Vardı galiba. Evet arkadaşlar var. Hemen şurada. Nerede ya? Onu çok eski bir gün almıştım. O yüzden olabilir mi? Ha şurada arkadaşlar. Tamam. Şu inek kostümün hemen yanında. O dans da bende vardı herhalde. <laughs> Bakıyorum.
Şu an yok galiba bende. Evet, buradaymış. Arkadaşlar benim sonra işte bayağı bir karakterim düzelmeye başladı. Düzeldiğinde şöyle oldu. Bayağı bir arkadaşlar. Az önce sonu zaten yüzü hiç bize gelmemişti. Daha paketi falan gelmemişti bu yüzün arkadaşlar. Sonra karakterim işte böyle olmaya başladı arkadaşlar. Sonra işte ne bileyim karakterim böyle olmaya başladı. Ay, siyah saçtı ama. İşte karakterim sonra böyle olmuş. Böyle olmamış. Hemen karakterimi yapayım arkadaşlar. Karakterim böyle olmuştu ya. Yok böyle olmuştu. Böyle değişik bir şeydi benim karakterim. Böyle olmuştu arkadaşlar. Hatta bir de şunu giyiyordum hep. Buraya da arkadaşlar ayakkabımı da ne giyiyordum ya? Bunu giyiyordum. Böyle arkadaşlar pembeli bir şey olmuştum ben. Bir de şunu takıyordum. Arkadaşlar sonra böyle oldu işte karakterim. Arkadaşlar bir aralarda şunu almıştım ben satın arkadaşlar elmasla. Sonra arkadaşlar <laughs> sonra bunu işte kullanmaya başladım ben. Sonra işte karakterim şöyle oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Böyle oldu. Böyle oldu. Bu ses ne bilmiyorum. Arkadaşlar bu ses ne? Yanıt olmaya başladı. Arkadaşlar bu arada benim videom bitti. Ve Yumoş da şöyle olmuştu arkadaş. Yumoş böyle olmamıştı. Yumoş benim nasıl olmuştu? Yumoş benim şey takıyordu bakın. Bundan takıyordu. Bu arada hoşça kalın. Arkadaş benim de en sevdiğim buydu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Videomu likelamayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.